Ey kullarım! Siz gece gündüz günah işliyorsunuz. Ben bütün günahları affederim. Öyleyse benden af dileyin ki sizi affedeyim. İzzet ve celalime. Eğer kulum bana gece gelirse ben onu kabul ederim. O bana gündüz gelirse ben onu kabul ederim. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. O benden af dilerse ben onu affederim. O benden gizlememi isterse gizlerim. O tövbe içinde bana dönerse ben de ona dönerim. Her kim bana dönerse ben onu kabul ederim. Ne yapmış olursa olsun. Ve her kim bana sırt çevirirse ben ona yaklaşırım ve onu çağırırım. O benim için bir şey bırakırsa ben haddimden fazlasını bahşederim. Eğer biri benim gücüm ve kudretimle hareket ederse ben demiri onun için yumuşak kılarım. Eğer biri benim istediğimi isterse ben de onun istediğini isterim. Beni zikreden insanlar benimle olan insanlardır. O bana şükreden insanlar benim daha fazlasını verdiğim insanlardır. Bana itaatsizlik eden insanlar için ise ben onları rahmetimden umutsuz kılmam. Eğer tövbeyle bana dönerlerse ben onları severim. Eğer dönmezlerse ben onların hekimiyim. Onları musibetler ile imtihan ederim ki hatalarından arınsınlar. Her kim salih amelle gelirse bunun ödülü onun gibi 10 katı ve hatta daha fazlasıdır. Ve her kim günahla gelirse bunun karşılığı sadece bir tanedir veya onu affederim. Ben kullarıma bir annenin çocuğuna olduğundan daha merhametliyim. Kalp attıkça hala vakit var demektir. Tövbe etmek için acele edelim ve tövbe Allah'ın merhametidir. Bize merhamet dilememizi emretmiştir ki bizi affetsin. Ve bize ondan istememizi emretmiştir ki bize versin. Eğer günahlarınız yerle gök arasındaki boşluğu dolduruyorsa ve siz af dilerseniz ben sizi affederim.